Merhabalar dostlar, merhabalar arkadaşlar. Ben astrolog Aslı Işıktaş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. 28 Şubat Cuma günü Türkiye saatiyle 03.46 sıralarında gerçekleşecek olan Balık burcundaki yeni ayı gelin hep beraber konuşalım. Onun öncesinde sizlerden ricam, lütfen YouTube kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu videoyu da beğenip bir cümlede olsa yorum yapmanız benim için çok çok değerli olacak. Şimdiden hepinize teker teker teşekkür ederim. Nasıl bir süreç bizi bekliyor? Balık burcunda gerçekleşen bu yeni ayın teması ne? Gökyüzü bizlere neler fısıldıyor? Gelin onlara, detaylarına bakalım. Balık burcunun 9. derecesine gerçekleşecek yeni ay Türkiye saatiyle sabaha karşı 03.46'da gerçekleşecek. Yeni ay gününün haritasına baktığımızda yükselen Oğlak, Güneş ve Ay doğal olarak Balık burcunda, yani ilahi olanla bir olma teması çok daha fazla gökyüzünde vurgulu. Ama bunu yaparken sorumluluklarımızın bilincinde olacağız. Özellikle ailevi sorumluluklarımızı daha fazla üstlenebiliriz. Daha gerçekçi, o balığın duygusallığına kapılmadan, yönsüzlük enerjisine takılmadan daha gerçekçi, daha mantıklı, daha somut adımlar atmamızı söylüyor gökyüzünün şifrelerini okuduğumuzda. Balık burcunda stelyum gerçekleşiyor. Nedir stelyum? Gezegen çokluğudur. Hani astrolojik jargonla. Güneş, Ay ve Satürn ikinci evinde, Türkiye'nin aynı zamanda Merkür ve Neptün de Kuzey Ay düğümü de üçüncü ev şeklinde çalışmakta. Bunların anlamları ne? Kısaca özetlemek gerekirse öz değerimizi yükseltmemizi vurguluyor gökyüzündeki gezegenler. Ben kimim, ne yapıyorum, hedeflerim ne, ne istiyorum? İşle ilgili herkesin kendi günlük hayatındaki rutini farklı, gündemimiz farklı olabilir ama işse bu. İş hayatından ne bekliyorum? Beni nasıl bir iş mutlu eder? Ya da bir ilişki ise ben bu ilişkide hak ettiğim değeri görüyor muyum? Mutlu muyum? Bunları sorgulatan bir yeni ay vurgusu var. Aynı zamanda mutsuz eden konuları, kendimizi mutsuz eden konuları tek tek saptamamız, bunlara çözüm bulmamız ve bulamadığımızda da uzaklaşmamızı vurguluyor gökyüzü. Bu temaya da dikkat etmekte fayda var. Çünkü Sen değerini bilmezsen kimse sana hak ettiğin değeri vermez. Sen kendini sevmezsen kimse seni sevmez diyor gökyüzü durumu. Bu bağlamda değerlendirecek olursak. Balık burcu evet çok duygusal, çok romantik, ilahi olanla bir olma, akışta kalmayı sembolize eden bir burçtur aynı zamanda. Fakat balığın gölge yönü de kurban psikolojisidir. Yani biraz daha melankolik, depresyona daha yatkın olmak, her şey benim üstüme geliyor, her şey de beni buluyor gibi bu mantaliteden çık diyor gökyüzü. Kurban rolünden kurtulup herkesin başına her türlü olumlu ya da olumsuz gelebileceğinin bilincinde olarak davranmamızı öğütlüyor gezegenler. Sorumluluklarımızın bilincinde olmalıyız ve hatalarımızla yüzleşmemizi söylüyor gezegenler. Yanlış yaptığında olabilir, insanız. Bilerek ya da bilmeyerek, ki bilerek yanlış yapmayalım kimseye. Kendi kendimizin karmasını bozmaya da gerek yok ama insanız. Farkında olmadan birine belki bir espri yapmışızdır, alınmıştır. Ya da kırdığımız bir nokta varsa bunu düşünüp idrak edip özür dileme zamanı, gönül alma zamanı. Çünkü hatayı telafi etmek, özür dilemek bu bir erdemdir. Kul hakkına girmemektir. Kul hakkına girmek illa maddesel, maddiyatla alakalı şeyler değildir. Gönül kırmak da bir nevi kul hakkına girmektir. Bu süreçte, bu balık burcundaki yeni ay sürecinde bunları bir irdeleyip hayatımızı şöyle bir gözden geçirip varsa bu tarz noktalarda birilerini kırdığımız, incittiğimiz, fark ederiz onu ya da kızdırdığımızda kızmak bile bir tepkidir. Özür dilemek, evet özür dilerim. Ben seni kırmayı, incitmeyi düşünmemiştim. Böyle bir niyetim yoktu ama farkında olmadan kırdım seni. Özür dilerim. Yaşattığım her şey için özür dilerim demek çok büyük bir erdem. İşte bunu hatırlatan bir yeni ay sürecinden bahsediyoruz. Ve Balık burcunun diğer bir gölge yönü de bağlılık ve bağımlılıktır. Bağlılık ve bağımlılıkları ayırt et, bunlardan uzaklaş diyor gökyüzü. Para ve finans ve kazançlarına odaklanmamızı öğütlüyor aynı zamanda gezegenler. Hesaplamalarını, bütçeni iyi ayarla, sağlam ve kalıcı adımlar at. Borçlar, gelir gider dengesini iyi yap, borçlarını toparla. Yeni gelir kapısı ve iş fırsatları karşına çıkabilir. Bunları değerlendir diyen bir gökyüzü sembolizması var. Maddi konularda da sorumluluk almamızı öneriyor bu yeni ayın teması.
Ve aynı zamanda iletişimde, fikirlerde, söylediğimiz sözlerde, fikirlerimizde yalana sapma. Çünkü ilahi adalet zamanı gökyüzündeki Balık burcundaki bu stelyum gezegen yoğunluğu ilahi adalet zamanıdır. İlahi adalet geliyor. Dolayısıyla hak yemeden, kul hakkına girmeden, haktan, hukuktan, adaletten uzaklaşmadan düşünmeli, bu şekilde davranmalı diyor gökyüzü. Aldanma, aldatılmalara karşı, kandırılmalara karşı, dolandırıcılığa karşı da gözün açık olsun, zihnin berrak olsun diyor gezegenler. Burada özellikle Neptün Balık burcunda olduğu için Neptün hayalleri ve hayal kırıklıklarını da, aldanmaları, aldatılmaları, dolandırılmaları da temsil eden bir gezegendir. Dolayısıyla Neptün nasıl tarif edeyim? Poseidon'dur Yunan mitolojisinde ismi, sular tanrısı diye geçer ve gözümüzün önünde bir sis perdesi varmışçasına bizi hareket ettirir. Yani gerçekleri çok net görememek, çok yoğun sisli bir havada araç kullanmak gibidir Neptün'ün sembolizması. Dolayısıyla Neptün vurgusu da bu yeni ayda çok baskın ve bunlara karşı Neptün aynı zamanda hayal kırıklığı, dolandırıcılığı, aldanma, aldatılma gibi olayları da sembolize eder. Aman gözün açık olsun, zihnin bulanmasın, berrak bir zihinle düşün, kararlarını ver diye öğütlüyor gezegenler bizlere. Yeni fırsatlar, yeni gelişmeler, yeni şanslar getirebilecek bir zaman dilimi bu yeni ay. Bu yeni ayın enerjisi gerçekten çok güzel. Neye istinaden bunu söylüyorum? Çünkü Kuzey Ay düğümü, yani Jüpiter gibi çalışan tekamül yolculuğumuz, varmamız gereken nokta, gitmemiz gereken nokta ve hayatın bize şanslar ve fırsatlar getirdiği noktalardır. Kendimizi geliştirmemiz gereken noktadır Kuzey Ay düğümü. Kuzey Ay düğümü de Balık burcunda ve Merkür'le Neptün'le de beraber el ele kol kola halay çekiyor noktasında. Yani yeni fırsatlar gelebilir. Yeni oluşumlar olabilir. Metinleri iyi oku diyor gökyüzü. Planlı, programlı, disiplinli hareket etmek, sorumluluk bilinciyle hareket edersen hayallerindeki başarı mümkündür diyor gökyüzü. Satürn ve Kuzey Ay düğümü eşliğinde gerçekten çok büyük şanslar ve fırsatlar hayal ettiğimiz, bu bir aşk da olabilir, yeni bir iş de olabilir, yeni bir fırsat, yeni bir ev, artık neyse yeni, yeni, yeni ve o hayal ettiğiniz. Ama buna nasıl kavuşursunuz? Burada Satürn etkisi var. Satürn Kronos'tur. Zamanın yöneticisidir. Adalet sembolizmasıdır.
Eğer hakka, hukuka, adalete uygun davrandıysan, hak yemediysen ve sorumluluklarının bilincinde davrandıysan, eli taşın altına koyarak sorumluluk bilinciyle davrandıysan ben sana ödüllerini veririm, hayallerini gerçekleştiririm diyen Kronos, zamanın yöneticisi Satürn böyle bir mesaj iletiyor yeni ay vasıtasıyla bizlere. Ve iş arkadaşlarına meseleleri büyütme, tartışma, bilinçaltındaki korku, takıntı, vesveseye izin verme, buna geçit verme. O iç sesimiz, beynimizin içindeki bırbır eden sesi sustur, önüne bak, sorumlulukların bilincinde ol, bağlılıklardan, bağımlılıklardan sıyrıl, kurtul ve hayallerine kavuş, sorumluluklarının bilincinde olarak diyor yeni ayın teması bizlere. Evet, şimdi de yükselen burçlara göre burç bazında yeni ay bizlere neler diyor. 28 Şubat Balık burcunda 9 derece, Balık burcunun 9 derecesine gerçekleşen bu yeni ay öncelikle haritalarınızda 4 derece ile 14 derece arasında gezegenleriniz varsa, Güneşiniz, Ayınız, yükselen burcunuz, Venüs'ünüz, Merkür'ünüz, Mars'ınız 4 ila 14 derece ise bu yeni aydan daha fazla etki alabilirsiniz. Peki nasıl etkileri kimler alacak? Öncelikle balıklar, yengeçler ve akrepler, yükselen burç bazında söylüyorum. Yükselen balıklar, yengeçler ve akrepler yeni ayın şanslı burçlarından bazıları. Ve fırsatları yakalayabilen, şanslı sayılabilecek şansını, ayağına gelen şansı değerlendirmesi gereken burçlarda teraziler ve aslanlar. Bu yeni ay sürecinde biraz böyle dikkatli süreci yönetmesi tavsiye edilen burçlarda Başak, İkizler ve Yay burçları yükselen olarak Başaklar, İkizler ve Yaylar biraz sert etki alıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edecek olursak geldik şimdi yükselen burçlara. Yükselen koçlar, Balık burcunda gerçekleşecek bu yeni ay sizlere bakalım neler diyor. Yeni ayı 12. evinizde yaşayacaksınız. Dolayısıyla geçmiş korku ve takıntılarınız, travmalarınız, üzüntülerinizden kurtulmanızı öneriyor bu yeni ay. Ev, aile, yuva konularında huzursuzluklar, var olan gerginlikler nihayet son buluyor. Her şey en yüksek yararınıza olsun. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olanlar, Balık burcunda gerçekleşen bu yeni ayı sizler 11. evinizde yaşayacaksınız. 11. ev hayallerimizi temsil eder. Hayallerinize ve projelerinize odaklanmanızı öğütlüyor gökyüzü durumu. İletişime geçmekte cesur olabilirsiniz. Kısa seyahatlere ve kısa seyahatlerdeki özellikle araç kullanırken trafiğe dikkat etmenizi tavsiye ederim. Her şey en yüksek yararınıza olsun.
Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Balık burcundaki bu yeni ayı sizler 10. evinizde karşılayacaksınız. Kariyer, iş, meslek ve statü, toplum önünde olmakla ilgili konularda gündem maddeleriniz olabilir. Yeni başlangıçlar, bu konularla ilgili yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Ancak parasal konulara lütfen dikkat edin diyor gökyüzü. Her şey en yüksek yararınıza olsun. Sevgili yengeçler, yükselen burcu yengeç olanlar, Balık burcunda gerçekleşen bu yeni ay sizin 9. evinizde gerçekleşiyor. Yurt dışı bağlantılı konular, üniversite öğrenimi, akademik kariyerinizle ilgili ya da hukuksal konularınızla ilgili devam eden bir davanız varsa yeni bir başlangıçlar olabilir. Aynı zamanda aşka adım atmakta çok cesur davranacağınız bir zaman dilimidir. Çünkü su gruplarının içindesiniz. Balıklar, yengeçler ve akrepler bu yeni ayda şanslı burçların içinde, her şey en yüksek yararınıza olsun. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar, Balık burcundaki bu yeni ayı sizler 8. evinizde yaşayacaksınız. Kredileriniz, borçlar, kefillik durumlarınız veya bir vergi, sigorta ya da varsa bir mirasla ilgili ya da nafaka ile ilgili bazı gündemleriniz varsa bu aralar biraz daha bu konular fazlalaşabilir. Bununla ilgili yoğunlaşabilirsiniz. Fakat lütfen gizli düşmanlarınıza dikkat edin. Arkanızdan çevrilen işlere, gizli düşmanlarınıza dikkat etmenizi öğütlüyor gökyüzü. Her şey en yüksek yararınıza olsun. Sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak olanlar, Balık burcunda gerçekleşen bu yeni ayı sizler 7. evinizde yaşayacaksınız. Evlilik, ortaklık gibi konular biraz daha fazla gündem maddeniz olabilir. Sosyal çevrenizden hayallerinize destek görebilirsiniz. Keyifli seyahatler de yapabilirsiniz. Fakat karşıt açı alan bir burç olduğunuz için yükselen Başaklar bu Balık burcundaki yeni ayı biraz süreci dikkatli yönetmeniz lazım. O Neptün etkisinden çıkıp gözünüzdeki o sis perdesini kaldırın diyor gökyüzü. Her şey en yüksek yararınıza olsun. Sevgili teraziler, yükselen burcu terazi olanlar, Balık burcunda gerçekleşecek bu yeni ayı sizler 6. evinizde yaşayacaksınız. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Özellikle gıda zehirlenmesi, alerjik reaksiyonlara karşı ve bel bölgenizle ilgili, böbrek sağlığınızla ilgili konularda varsa sağlık problemleriniz, doktor kontrollerinizi ihmal etmeyin lütfen. İş arkadaşlarınızla ya da günlük hayatınız bu hafta biraz daha fazla hareketlenebilir. Yeni bir iş projesi oluşabilir. Fakat dediğim gibi zehirlenmeler konusunda uyarıyor gökyüzü sizi. Aman dikkat, her şey en yüksek yararınıza olsun.
Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar, balık burcunda yaşayacağımız bu yeni ayı sizler 5. evinizde yaşayacaksınız. Aşk, yeni aşk, ruh eşi, kadersel karşılaşmalar olabilir sevgili akrepler. Yurt dışı bağlantılı biri ile flört durumu ya da yeni tanışmalar olabilir. Hadi bakalım hayırlısı sevgili yükselen akrepler, en yüksek yararınıza olsun. Sevgili yaylar, yükselen burcu yay olanlar, balık burcunda yaşanacak bu yeni ayı sizler 4. evinizde yaşayacaksınız ve kare açı alıyorsunuz. Biraz zorlayıcı bir açıdır. Lütfen bu süreci dikkatli yönetmeye gayret edin. Evlilik, ev, aile, yuva konuları ön planda olabilir. Tutkulu, yüksek libidolu aşk hayatı gündeminizde olabilir. Ama bu aşk hayatınızda herkesin içinde, gözler önünde değil, biraz daha arka planda, daha evde, daha gizli kapaklı yaşama potansiyelinizin olduğunu söylüyor gökyüzü durumu. Her şey en yüksek yararınıza olsun. Sevgili oğlaklar, yükselen burcu oğlak olanlar, balık burcunda yaşanacak bu yeni ayı sizler 3. evinizde deneyimleyeceksiniz. Aşk ve flört konuşmaları olabilir. Romantizm, tutkulu, romantik, hoş konuşmalar, iletişim trafiğiniz bu noktada olabilir. Ya da sevgilinizle, flörtünüzle kısa kaçamaklar, tatil fırsatları olabilir. Açık düşmanlara karşı, adını sanını bildiğiniz, daha önce zarar gördüğünüz insanlara karşı dikkatli olmanızı gökyüzü uyarıyor. En yüksek hayrınıza olsun. Sevgili kovalar, yükselen burcu kova olanlar, balık burcunda yaşayacağımız bu yeni ayı sizler ikinci evinizde yaşayacaksınız. Maddi konularda yeni gelişmeler, yeni projeler, yeni para kazanç alanlarınız gündeminizde olabilir. Öz değeriniz yükseliyor. Hayat rutininiz biraz değişebilir sevgili kovalar. En yüksek yararınıza olsun. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olanlar ve sizin başrolde olduğunuz, sizin ev sahipliği yaptığınız bir yeni ayı hep beraber deneyimleyeceğiz. Doğal olarak sizin birinci evinizde gerçekleşiyor yeni ay. İlişkileriniz değişebilir. Yeni adımlar, yeni insanlar, yeni projeler, hayata bakışınız, fikirleriniz komple değişebilir ve aşka bakışınız daha da cesur olabilir diyor gökyüzü durumu. Evet, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bu yeni ay, güzel yeni ayı, Balık burcunda yaşayacağımız yeni ayı bütünün hayrına olsun, hepimizin en yüksek yararına olsun. Yeni başlangıçlar, yeni ilişkiler, yeni aşklar, ruh eşi karşılaşmaları, kadersel karşılaşmalar en yüksek yararınıza olacak şekilde gerçekleşsin. Rabbim hepinizin Gönlünden geçen niyetleri en güzel şekilde gerçek etsin. Kalbinizden geçeni hakkınızda hayırlı eylesin. Hakkınızda hayırlı olanı da kalbinize, gönlünüze razı eylesin Yüce Mevlam. Saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.